Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda benden uzun süredir istediğiniz, yorumlarda sık sık duyduğum bir sorunun cevabını vereceğim arkadaşlar. on bin T L'ye full hazır sistem bilgisayar nasıl toplanır, nasıl edinilir? Bunun hakkında sizlerle bilgiler paylaşacağım. Önümde bir bilgisayar, bir tane monitör, bir tane klavye, bir tane mouse, mousepad, bir tane kulaklığın linki açık duruyor arkadaşlar. Bugün otuz Eylül iki bin yirmi bir Perşembe, dolar sekiz lira doksan kuruş civarında seyrediyor arkadaşlar. Piyasa gerçekten hiç iyi değil. Gerçekten içimi açan, çok böyle uygun fiyatlı diyebileceğim bir sistem yok. Ama aradan gördüğüm yedi bin yedi yüz doksan dokuz T L'ye satılan bir sistemi beğendim arkadaşlar. Daha iyi fırsatlar çıkabilir mi? Çıkabilir. Donanım Arşivi gibi, P C Hocası gibi, Volkan Oyun Kuvvetleri gibi birçok kanal bazen sistem tavsiyeleri yapıyorlar. Bu tarz sistemlerin kampanya ile satıldığını görüyoruz arkadaşlar. Ama bu sistemlerin stokları çok kısıtlı oluyor ve hemen bitiyorlar. O yüzden ben de şu anda kendi tavsiyemi yapmak istedim açıkçası. Siz yine de piyasayı takipte kalın. Bilgisayar dışındaki tavsiyelerim sabittir ama bilgisayar açısından özellikle sekiz bin T L civarındaki R T X iki bin altmış sistemlerden fırsat sistemi düşürmeye çalışın ama düşüremezseniz şu anda tavsiye ettiğim sistemi de alabilirsiniz. Şimdi bilgisayarın özelliklerine göz atmaya başlayalım. Arkadaşlar bilgisayarımız Gaming Gen T R'de satılan CyberTUF bin altı yüz altmış S adlı sistem. Bu bilgisayarda işlemci olarak A M D Ryzen beş bin altı yüz A F işlemci bulunuyor. altı çekirdekli ve on iki threadli bir işlemci, dört nesil geride olmasına rağmen hala birçok oyunda gayet güzel performans veriyor. Render tarafında da gayet güzel performanslar verebilen bir işlemcidir arkadaşlar. İşlemcinin hala yaşıyor olmasının başlıca sebebi altı çekirdek on iki threadli olması ve on dokuz megabayt tampon belleğe sahip olması. Hala işlemci rekabetinde önde gelen işlemcilerden biridir. O yüzden bu bilgisayarın Ryzen beş bin altı yüz A F ile gayet güzel bir şekilde kullanılabileceğini düşünüyorum. Bilgisayarımızın anakartı da gayet güzel. Asus Prime B dört yüz elli M K iki anakart bulunuyor arkadaşlar. Bu anakart dört bin dört yüz megahertz'e kadar overclock'la D D R dört RAM destekleyen M iki S S D yuvasına sahip olan bir micro A T X anakarttır. Bu anakarta daha güçlü yeni nesil işlemcilerde takılabiliyor. Yani Ryzen beş beş bin altı yüz X gibi beşinci nesildeki Ryzen işlemcilerde takılabiliyor. Bu konuda içiniz rahat olsun. Yani yükseltme yapmaya müsait bir anakart olacaktır. Bilgisayarımızda ekran kartı olaraksa Asus TUF GeForce G T X bin altı yüz altmış Super bulunuyor. Ethereum hala üç bin doların üstünde arkadaşlar. Kripto madenciliği hala para kazandırıyor. Bu yüzden ekran kartı fiyatlarında maalesef net bir düşüş göremiyoruz. Şu anda bu ekran kartını piyasada tek başına satın almaya kalkışsanız zaten neredeyse sistemin fiyatı kadar fiyat ödemek zorunda kalıyorsunuz. O yüzden sizleri P C toplama yerine hazır sistemlere yönlendirmeye bir süre daha devam edeceğim. Peki bu ekran kartı nasıl bir oyun performansı verecektir diye soracak olursanız bin seksen p'de bütün oyunları high ve ultra grafiklerde hala oynayabilirsiniz arkadaşlar. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi ve Assassin's Creed Valhalla gibi artık çok yüksek grafik isteyen oyunlarda belki F P S'yi yükseltmek adına grafikleri medium'a düşürmek durumunda kalabilirsiniz. Ama hala bin altı yüz altmış Super son derece yeterli bir ekran kartıdır. bin seksen p oyunculuk için bence hala ideal ekran kartlarından biridir. Bilgisayarımızda RAM olarak Patriot markasının iki çarpı sekiz gigabayt şeklinde üç bin megahertz C L on altı D D R dört RAM'leri bulunuyor.
Gayet güzel, sorunsuz, hızlı RAM'ler var karşımızda. Bu tarz bir sistemde üç bin megahertz C L on altı RAM'ler bence gayet uygundur. Bu RAM'lerin herhangi bir sıkıntısı olacağını düşünmüyorum. S S D tarafına baktığımızda ise V D Blue S N beş yüz elli beş yüz gigabayt N V M E M iki S S D bulunuyor arkadaşlar. Bu S S D iki bin dört yüz megabayt bölü saniye okuma ve bin yedi yüz elli megabayt bölü saniye yazma hızlarına sahip olan bence hızlı ve gayet güzel bir S S D. Bu sisteme yakışmış arkadaşlar. Kesinlikle satın alınabilir bir S S D'dir. Sistemde herhangi bir sıkıntı yaratmayacaktır. Bilgisayarın kasası ve güç kaynağı birçok kişinin kafasında soru işareti oluşturacak olsa da şu an piyasada birçok kişinin kullandığı ve sorun yaşamadan kullanmaya devam ettiği Performax Hellfire siyah kasa ve beş yüz elli watt seksen Plus'lık yine Performax markasının güç kaynağı bulunuyor. Bu bilgisayar için beş yüz elli watt güç kaynağı ve önü mesh olan bu kasa yeterli olacaktır arkadaşlar. İlerleyen zamanda daha yüksek bir ekran kartı, daha yüksek bir işlemci alırsanız güç kaynağını güncelleyebilirsiniz. Bilgisayarın yanında bir tane de Wi-Fi adaptör hediye olarak geliyormuş. Bu da güzel bir şey. Asus'un P C E N on beş adlı üç yüz megabit per second'lık wireless N adaptörü geliyormuş. Bilgisayarı Wi-Fi'den kullanmak için de gayet müsait bir adaptör olacaktır. Bu bilgisayarın fiyatı şu anda yedi bin yedi yüz doksan dokuz lira. Gönül ister ki bu fiyatlarda daha yüksek kapasiteli, daha güçlü ekran kartlarına sahip bilgisayarlar tavsiye edelim. Ama şu anda fiyatları görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda hala piyasada altı bin beş yüz liraya G T X bin altı yüz elli sistemler satılıyor. O yüzden bence bu bilgisayar bu piyasa için yedi bin sekiz yüz liraya hak eden bir bilgisayardır. Şimdi geldik monitör tavsiyesine. Monitörümüz yine Gaming Gen T R'de. Bu benim Discord'da da birçok kez tavsiye ettiğim güzel bir monitör arkadaşlar. H P X yirmi dört I H kod adlı yirmi üç nokta sekiz inç ekranlı yüz kırk dört hertz yenileme hızına sahip olan bir M S tepki süresinde H D M I ve DisplayPort girişleri sunan bir monitör. Full H D I P S monitör arkadaşlar. Bu bilgisayar zaten oyunları Full H D'de oynatmak için daha uygun bir bilgisayar olacaktır. O yüzden bu tarz bir bilgisayara Q H D monitör tavsiye etmek bence yanlış olurdu. O yüzden bu monitörün bin beş yüz T L'ye son derece iyi bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Monitörde yükseklik ayarı olması da gerçekten büyük bir avantaj. Bu fiyat aralığında bu tarz bir standa sahip olan, yani yükseklik ayarına sahip olan monitör zor bulunur. Bunu da kesinlikle Gaming Gen T R'den satın alabilirsiniz. Şimdi geldik kulaklık tavsiyemize. Kulaklıkta ben iki yüz T L civarında bir bütçe ayırdım ve bu konuda biraz araştırma yaptım. Kullanıcı yorumlarını baz aldım. Genel olarak kullanıcı yorumlarına güveniyorum arkadaşlar. Çok sayıda kullanıcı yorumu varsa ve çoğu pozitifse genellikle ürün güzel oluyor. Karşımızda Rampage'in R M K otuz üç Tracer yedi nokta bir kanallı R G B oyuncu kulaklığı bulunuyor. Bu kulaklığın ses kalitesinde, mikrofon kalitesinde gayet iyi olduğu söylenmiş. Kullananlar genel olarak memnun kalmış arkadaşlar. yedi yüz doksan değerlendirmeden Trendyol'da dört buçuk yıldız almayı başarmış. Kulaklığın surround sistemi gerçek surround değildir, sanal surround'dır. Ama yine de oyunlarda C S G O, Valorant, P U B G gibi oyunlarda ses takibi yapmak için gayet güzel bir kulaklık olacaktır. Bunun da yüz doksan dokuz lira elli kuruşa alınabilir bir ürün olduğunu düşünüyorum. Bu arada tüm bu ürünlerin satın alma linklerini de açıklamada sizlerle paylaşacağım.
Klavyeye baktığımızda ise yine Rampage markasının R M K G X yedi Strike adlı U S B mekanik oyuncu klavyesi bulunuyor. Kırmızı switch'li, yani hafiften çıtırtılı bir klavye olacak arkadaşlar. Mekanik klavyeler arasında üç yüz T L'nin altında kronik sorunları bulunmayan, genel olarak kullanıcılardan iyi yorum almış bir klavyedir. iki yüz yetmiş beş lira kırk kuruşa Trendyol'da satıldığını görüyorum. Bu klavyenin de bu fiyata alınabileceğini düşünüyorum. Çevre bileşenleri konusunda farklı tavsiyeleriniz varsa lütfen yorum tarafına bırakın. Hani bu klavye yerine şu alınmalıydı, bu mouse yerine şu alınmalıydı, bu monitör yerine şu alınır derseniz kesinlikle yorum olarak belirtip arkadaşlarımıza faydalı olabilirsiniz. Geldik mouse'a arkadaşlar. Mouse tarafında Razer Viper Mini R G B Gaming Mouse şu anda İtopya'da indirimde. sekiz bin beş yüz D P I çözünürlüğe sahip olan gerçekten kaliteli bir mouse'tur. R G B ışıklandırması sayesinde de arkasındaki logonun renklerini ayarlayabiliyorsunuz. yüz yetmiş liraya satılıyor şu anda. Stoklarda yüz otuz sekiz tane kaldığını görüyorum. dokuz saat kırk yedi dakika boyunca bu kampanya devam edecek diyor. Dün de üç saat olduğu belirtilmişti. Kampanyayı biraz uzatmışlar arkadaşlar, haberiniz olsun. Bence bunu da kesinlikle satın alabilirsiniz. Benim çok beğendiğim bir mouse'tur. Çok büyük değildir, onu söyleyeyim. Eliniz çok büyükse farklı mouse'lara yönelebilirsiniz. Ama bu mouse'un gerçekten yüz yetmiş liraya kaliteli bir ürün olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Son olarak bir mousepad tavsiyesi yapmak istedim. Ben bu tarz özel tasarım güzel mousepad'leri seviyorum arkadaşlar. yetmişe otuz boyutuyla PORGE Gaming Mousepad'i sizlere önereceğim. kırk dokuz lira doksan kuruşa N on birde satılıyor ve gerçekten çok iyi yorumlar almış. Böyle geniş bir mousepad arıyorsanız, güzel renkli canlı bir mousepad arıyorsanız bunu da kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Bu şekilde sizlere her şey dahil olarak on bin lirayı geçmeyen, benim yaptığım hesaplamaya göre dokuz bin dokuz yüz seksen lira civarına gelen bir sistemi sizlere tanıtmış bulunuyorum. Bu sistemde başta da belirttiğim gibi piyasadaki bütün oyunları bin seksen p high ve ultra arası grafiklerde nadiren medium detaylara düşerek rahatlıkla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz bir sistemle iki üç sene boyunca kafanız rahat olacaktır. İlerleyen dönemde işlemcisini ve ekran kartını yükselterek bu bilgisayarı güncelleyebilirsiniz diyorum ve bu şekilde bu videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Lütfen bu tarz videoların devamı için Cihaz T V YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.